Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün değişik bir çalışma yapacağız. Video konumuz sizin de anladığınız kadarıyla süpürgeliklerle ilgili olacak. Herkesin korkulu rüyası bu 45 kesme, işte süpürgelik çakma. Bilmeyen insanlar için söylüyorum. Biz bir parkemizi bir güzel bir ustaya yaptırdık sağ olsun. Süpürgeliklerimizi çakmadan kaçtı ve bir daha da gelmedi. İş başa düşünce ufak tefek işlere de ustalar gelmiyor. Gelse de iyi para istiyorlar. Benim gibi böyle mağdur olan veya kendi yapmak isteyen arkadaşlar varsa onlara yani bu video yardımcı olması amaçlı çekiyorum. Arkadaşlar bakın, 45'i nasıl keseceğiz? İç köşe, ters köşe nasıl işaret alacağız? Kendim bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben burayı hazırladım. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Milimetrik bir 45. Yani makineyle kesilmiş gibi. Bunun sırrı şu aparat, ama bu aparattan ziyade şu geniş testere. Bu iş için özel. Bu şekilde takım 60 liraya aldık arkadaşlar. Gayet de kullanışlı, işimizi görüyor. Şimdi burada ölçü almamız gerekiyor. Mesela burada bir parça koyacağız. Bakın burada ben çizgiler çiziyorum bu şekilde parçayı koyarken. Yani bu kesilmemiş bir parça koyalım. Parçayı koyuyoruz. Önce parçayı koyduktan sonra şu şekilde kalemle işaretliyoruz arkadaşlar. Biraz fazla çiziyoruz. Bir de bu şekilde bir parça koyuyoruz. Buraya da bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Bu bizim yani buradaki işarete göre bu parçaları keseceğiz. Bu bizim kılavuzumuz olacak. Öyle tabir edeyim. Şimdi buraya göre bir parça kesmek istediğimizde arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken olay ne? Bakın şuradaki çizmiş olduğumuz tam köşeye buranın 0'a 0 veya fazla da koyabilirsin. Fark etmez. Önemli değil. Çünkü kestiğimiz zaman 45 olacak. Şöyle bir fire parçadan mı göstersem? Evet, bir fire parçadan göstereyim. Bunu bu şekilde koyduk. Bakın buraya. Tamam mı? Şöyle de bir göz kararı işaret aldık arkadaşlar. Yani bizim şeyimiz şu küçük parçamız buraya gelecek. Şu şekilde. Şuradan bir işaret aldığımız zaman, şimdi burada işaret aldık. Şimdi bunun iç köşe mi ters köşe mi olduğunu tabii ki anlamak için şöyle de bakabilirsiniz. Yani ben buraya keseceğim parçanın şu ağız kısmı, yani şu ağız kısmı nereye bakacak? Hemen buradan şu şekilde bakabilirsiniz. Yani şu, bu tarafa koyuyoruz arkadaşlar. İşaret aldığımız buydu. Bakın şuraya koyduğumuz zaman çizdiğimiz çizgi tam bu ağza gelecek.
Şu şekilde bakın mükemmel tertemiz çıktı. Şimdi bu şekilde kestik ya arkadaşlar. Bunu böyle koyduk. Daha önce kestiğimiz buranın parçası buydu herhalde, bilmiyorum. Bakayım. Bu değil. Şu olması lazım. Parçalar karıştı. Evet, buradaymış. Şimdi kestiğimiz parçaya öbür daha önce hazırlamış olduğumuz parçaya koyduğumuzda bakın arkadaşlar çok mükemmel bir 45 olmuş oldu. Buraya ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi kamerayı zoomlarsanız şöyle bakın. Bu şekilde yapmış olduk. Bunu da bu şekilde kestik. Ya burada yönler var abi. Bu yönlere bakıyorsunuz. O yönlere göre bu nasıl istiyorsanız o şekilde kesiyorsunuz. Şimdi biz kendi kestiğimiz parçaları bir koyalım. Sonra da yapıştıracağız. Videoyu bitireceğiz. Sizin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu işareti bu şekilde almıştık. Bunu da böyle koyduk. Bunu tutacak kimse olmadığı için. Neyse orası önemli değil. Bir de buradaki parçayı. Evet, buradaki parçayı da koyalım. Bakın arkadaşlar bu şekilde olacak. Buradaki parçayı da bu şekilde kestik. Ya burada eğer şaşırırsanız nasıl şekilde kesmek istiyorsanız ona bakabilirsiniz. Şuradaki kertiklere bakarak bunların yönleri nereye bakıyorsa o şekilde kesip yanlış yapmadan işleminizi yapabilirsiniz. Biz bunları şimdi Japon'da yapıştıracağız. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp birer de çivi atacağız. Yani bura ayak altı. Herhangi bir şey olmasın diye bu şekilde çakacağız. Devam edeceğiz. Daha önce yaptığımız yer bak burada var. Çok duvar yamuk görüyorsunuz. Bayağı bir açıklık var. Oraları da silikonla doldurdum. Bu şekilde <clears throat> umarım yani yardımcı olabilmişimdir. En azından hiçbir şey yapmasını bilmeyen arkadaşlara bu videom bir ilham kaynağı olur. Yani bir kılavuz olur. Sizler de böyle benim gibi zaruri veya keyfi bu tarz işleriniz varsa kendiniz yapabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şöyle bir alet, bir kit, bir de bunların çivileri var arkadaşlar şu şekilde. Yanında bir tane var, göstereyim. Şöyle beton çivisi, özel çivi. Bir de çekiçle bu işi bitirebilirsiniz. Arkadaşlar videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Bize destek olmak istiyorsanız abone olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.